Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Oğlak Burcu dostlarım, bugün sizin için su falı bakacağım. Mayıs ayına niyetimi alıyorum. Şöyle güzel bir su falı açılımı yapalım. Sizler dileklerinizi tutun, niyetlerinize odaklanın. Ben de sizin için en güzel dileklerimle başlamak istiyorum. Ama öncesinde arkadaşlar şöyle defne yaprağı tütsülemek istiyorum. Üzerinizde ne kadar negatif enerji varsa, ne kadar kötü enerji varsa hepsinin temizlenmesi ve hepsinden arınmanıza niyet ediyorum arkadaşlar. Alın, kabul edin lütfen sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Şöyle. Evet. Ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır içinizde, yüreğinizde hissetmek istediğiniz bir duygu var. O da huzur. Yani huzur bulmak istiyorsunuz. Bir kalabalık var. Kafanızın içinde bir kalabalık, düşünceler. Geçmişle ilgili yaşananlar, gelecekle ilgili düşündükleriniz, kaygılarınız ve şu an tabii ki yapılması gerekenler gibi. Yani o kafanızın içindeki kalabalık o kadar yoğunlaşmış ki huzur istiyorum diyorsunuz. Şöyle bir rahat nefes almak istiyorum diyorsunuz. Bayağıdır böyle. Mayıs ayında bunun için fırsatlar yakalayacak mısınız? Evet, yakalayacaksınız. Yalnız bazı kötü negatif süreçlerden arınacaksınız arkadaşlar. En önemlisi bu. Kendinize bazı sözler verdiğinizi, bazı negatifliklerden ya da negatif insanlardan uzaklaşacağınızı, bazı şeylerden arınacağınızı görüyorum. Ve bunun size çok iyi geleceğini görüyorum. Biraz böyle boğazlarınızla ilgili, boğaz ağrısı, işte boyun, boğaz gibi e, buralarda rahatsızlığı olan arkadaşlarım varsa şifalanmalar görünüyor sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Aynı zamanda duyacaklarınıza inanamayacaksınız diyor. Özellikle Mayıs'ın ikinci ve üçüncü haftaları. Arkadaşlar bazı haberler alacaksınız ama bunlar şaşıracağınız şeyler. Bir tanesi S E isminde, soy isminde olan bir kişiyle alakalı. Onunla ilgili uzun zamandır belki görüşmediğiniz biri ya da iletişimde olmadığınız biri. Onunla ilgili gelecek bir haber ya da direkt ondan gelecek bir haberle çok şaşıracaksınız. Diğer böyle şaşıracağınız bir haber de arkadaşlar, bir konuyla ilgili bir dileğiniz, bir niyetiniz vardı ama yani siz o dileğinizden, niyetinizden belki de vazgeçtiniz. Belki de unuttunuz, sildiniz, vazgeçtiniz, bir şekilde e, bu konuyla alakalı kapattınız. Ama Bunun size bir gelişi olacak diyor. Yani daha önceden işte dilediğiniz olmadığınız bir şey olabilir. Dilediğiniz ama olmayan bir şey olabilir. Birdenbire böyle sizi çok şaşırtabilir ve çok sevinebilirsiniz. Yani Mayıs ayında sizi şaşırtacak haberler de geliyor sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet. Bu arada özellikle çocuklarınız varsa çocuklarınız, yoksa işte kardeşleriniz ya da yakın arkadaşlarınızla ilgili süreçleriniz olacak. Onların başarıları, onların yapacakları güzel şeyler, girecekleri güzel iyi süreçler sizi de sevindirecek. Sizin de yüzünüz gülecek arkadaşlar. Yeni bir işle ilgili düşüncesi olan Oğlak Burcu arkadaşlarım var. Daha çok yeni işler, yeni süreçler ama hiç bilmediğiniz bir konunun içerisinde birden kendinizi bulabilirsiniz. Yani iş olarak e, örnek veriyorum. Hani bir işe başvurursunuz. Çok belki tecrübeniz yoktur ama kabul edilirsiniz işe mesela. Hani böyle bir şeyi yaşayabilirsiniz. Ya da bir adım attınız ama o konuyla ilgili çok da tecrübeniz yok. Ee, öylesine belki bir adım attınız. Bir bakıyorsunuz ki arkadaşlar olmuş, o konunun içinde kendinizi bulabilirsiniz. Ama başa çıkamayacağınız hiçbir şey yok. E, gayet de güzel, hakkını vererek ilerleyeceğiniz konular görünüyor. Özellikle iş, kariyer alanlarınızda ve eğitim alanlarınızda sevgili oğlaklar. Bu arada aklınızda bir kişi var. Aklınızdaki kişiyle şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişinin bir kere içinde çok derin bir boşluk olduğunu görüyorum. Yani onun aslında içindeki derin boşluğu belki de biliyorsunuz. Ya konuştunuz bununla ilgili ya da işte bir ayrılık yaptınız ama o ayrılıkta ona böyle bir hissiyatın olduğunu, onda böyle bir hissiyatın olduğunu biliyorsunuz o ayrılıktan bu yana. Ya da bir şekilde sizin aklınızdaki kişinin arkadaşlar hayatındaki süreçle ilgili bilgi sahibisiniz. Ama e, şunu söyleyeyim arkadaşlar, zamanla bırakmışsınız. Aslında birçok konuyu siz zamanla bırakmışsınız. Çünkü biraz ben sizi yorgun gördüm. Yani aklınızdaki kişiyle ilgili. Bu bir ayrılıksa da, bu bir aşksa da, bu ne olursa olsun sizin için e, yani bir şeyler için adım atmak, fedakarlık yapmak ya da bir şeyler yapmak istemiyorsunuz. Bu ya içinizden gelmiyor, ya kendinizi bu anlamda yorgun hissediyorsunuz ya da hani akışına bıraktım, ne olacağını bilmiyorum. Hani olacak da hayır vardır, hayırlısı olsun diye de bilirsiniz. Yani hani su akar yolunu bulur der misal arkadaşlar, böyle düşüneceksiniz. Ee, su akacak, yolunu bulacak, hani bir şekilde bir şeyler e, yoluna girecek diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve E, aynen de böyle oluyor arkadaşlar. Yani aşk hayatınızda akışına bıraktığınız konularda çözümlenmeler gelecek. Sizin çok fazla bir şey yapmanıza da gerek kalmayabilir. Ee, bir bakacaksınız ki olaylar gelişivermiş. Karşı taraftan size adımlar gelmiş. O içindeki boşluk gitmiş ya da bir şey bir şey olmuş, bir şeyler değişmiş arkadaşlar. Ama aşk hayatınızda da böyle mucizeleri bekleyin demek istiyorum sevgili oğlaklar. Şimdi bir yol düşünüyorsanız, özellikle çok uzun seyahatler, uzun yola gitmekle ilgili düşünceleriniz varsa böyle sürpriz, yani daha sonradan gideceğiniz bir yolu daha önceden gitmekle ilgili karar alabilirsiniz. E, seyahat, yol konuları gündeme gelecek. Biraz nazar var üstünüzde. O nazardan dolayı e, ağırlık, e, ya çok uyumakla ilgili ya da uyuyamamakla ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu süreçten de arınıyorsunuz yavaş yavaş sevgili oğlaklar. Bu ara şey var sizde. Huzur istiyorum, huzurlu olmak istiyorum. Hiçbir şey için acele etmek istemiyorum. Yani çok ani kararlar da vermek istemiyorum. Çok acele adımlar da atmak istemiyorum. Biraz da şöyle düşünüyorsunuz. Ne kadar acele adım attıysam o kadar sonunda hayal kırıklığı yaşadım. Bu defa ya çok böyle yavaş olacak adımlarım ya da ben duracağım, bekleyeceğim. Hayat bak bakalım nereye götürecek. Hani böyle de düşünüyor olabilirsiniz sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Bu arada maddi konularda özellikle sizin için birazcık karmaşık bir süreç. Fakat iki yerden gelecek bir para var diyor. Yani iki yerden elinize geçecek bir para var. Fakat bu paralar, bu maddi konularla ilgili birazcık dikkatli etmeniz gerekiyor. Ee, bir yerlere borç verebilirsiniz arkadaşlar ama şunu söyleyeyim. Elinizden çıkacak bir paranın geri dönüşü olmayabilir bu ay özellikle. Borç vermek veya bir parayı riske atmakla ilgili dikkatli olun. Ee, burada birazcık dikkatli olmak gerektiği görünüyor. Aynı zamanda maddi alanlarınızda çok güzel, bolluklu, bereketli, güzel bir sürece de gireceksiniz. Hatta şansınızın açıldığını fark edeceksiniz. Burada da biraz akışa bırakıyorsunuz her şeyi, olayları, gidişatı ve tabii ki emek veriyorsunuz, elinizden geleni yapıyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Karşılıklarını almaya başlayacaksınız. Bu sizi çok sevindirecek. Çünkü birazcık da böyle emeklerinizin karşılığını da görmeye ihtiyacınız var. Hani onu görüp şevkleneceksiniz, belki daha iyi hissedeceksiniz. Yani maddi konularda e, sevinçleriniz var arkadaşlar. Beklentilerinizin e, inşallah böyle arka arkaya olduğunu gösteriyor. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yıldız ile Falname olarak oradayım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.